Ben ki sevmekten hiç ıslanmam Ben ki sevmekten hiç ıslanmam Sağ ol yavrum. Sen de hiç yalnız bırakmadın Aslı'yı. Lafım oldu Hafize teyzeciğim. İstersen dön artık evine. Ay öyle demek istemedim. Ne kadar istersen kalabilirsin, biliyorsun. Biliyorum, biliyorum. Bu erkek milletini pek boş bırakmaya gelmez de ondan dedi Ya değil mi? Günaydın. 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 Çayını koyayım mı? Hıh, içmeyeceğim. Aslı, siz Güven'le ayrıldınız mı? Ne? Hafize, ben gidiyorum. Baba, zeytinyeğe mi gidiyorsun? Hı hı. İşler birikti iyice. Gidip ucundan tutmak lazım. Yardım edeyim ben de sana. Hayırdır? Hiç öyle okula gitmeyeceğim. İşte boş kalmayayım. Bir şeyler yapayım dedim. İyi de kızım, seni yapacağım bir iş yok ki. Tarlayı çap o kadar. Tamam işte geleyim yardım ederim. İyi, gel o zaman hadi. Tamam hazırım gelin. Tüm denizle birlikte mi döndünüz siz? Hı, hmm, sallana yuvalana yürüdük bütün yol. Anam, soyulduk Atakan. Polis 155'e ara hemen gelip kurtarsınlar bizi. Oğlum bir dur, bir bakalım önce gel. Benim ne işi var burada ya? Ne bileyim ben. Güven. Ne oldu? Sabah oldu abicim. Niye burada uyudun? Keşke bize gelseydin. Ya çok geçti. Rahatsız etmeyeyim dedim. Ne rahatsızlığı ya? Herkes de bir tuhaflaştı ha. Deniz. Uyan. Deniz. Deniz. Anne. Ne oluyor? Niye burada yattın oğlum? Donmuşsun. İyiyim ben merak etme. Nasıl iyisin? Ateşin çıkmış haberin yok. Şu haline bak. Niye ıslaksın sen? Ay yoksa havuza mı girdin? Vakit cevap veriyor mu? Bana bir söz verdin yine gelirim diye Sen gelmesen bile ben gelirdim Sana bir şarkı yazdım söylersin diye Beni hiç unutmamanı Ne güzel güldün o akşam bana Yalandan da olsa Ne güzel güldün o akşam bana İstersen bir doktor çağırayım. Gerek yok. Abi hep böyle yapıyorsun. Bir kere de beni dinlesen. Tamam. Ateşim yükselirse çağırırız. Biraz dinleneyim geçer. İyi. Ben sana yiyecek bir şeyler getireyim. Çıkma sakın yatağından. Oh, Hazır mı Ciddi ciddi çalışacaksın yani ha? Hı hı. İyi de kızım. Bu iş böyle zeytin toplamaya benzemez. Yorulursun. Yok yorulursam bırakırım. Hey. Hadi bakalım. Ee... Şuraları şöyle bir Buyurun efendim, mis gibi çift kaşarlı tostunuz. Sağ ol kardeşim canım, istemiyor. Yemeği çekmişsin. Niye? Aa, hapisedeyiz, hoş geldin. Hoş bulduk şimdi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evladım, sen niye açmıyorsun benim telefonlarımı? Arayacaktım da ben... Uydurma. Anlat bakayım niye kavga ettiniz hastayla. Hmm. Aslı. Kızım neyin var? Yok, biraz yoruldum da ondan. E yorulduysan git dinlen biraz hadi. Yok olmaz, madem başladım bitireceğim. İyi, sen bilirsin. Baba. Ben gitsem kızar mısın? Neden kızayım kızım? Hı. Kızım neyin var be? İyiyim yok bir şey.